سڵاوتان لێبێ.
Merhaba, bugün Roanoke şehrindeyim.
لە شاری ڕۆنۆک، ڕۆنۆک ڕۆناکی خۆمان.
Roanoke, Kürtçedeki Ronak kelimesiyle aynı anlama geliyor.
ئەم شارە لە ڤێرجینیایە، لە ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا.
Bu şehir Amerika Birleşik Devletleri'nin Virginia eyaletinde yer. Doktor Çalak'la buluşmaya gidiyoruz.
ئەو پزیشکە کوردەی کە لە کۆیەوە هاتوو لێرە گیرسایەوە، ئێستا یەکێکە لە باشترین و چالاکترین پزیشکانی ئەمریکایە.
Koya'dan gelip buraya yerleşen bu Kürt doktor şimdi Amerika'nın en iyi doktorlarından biri.
چۆنی کاک دکتۆر؟
Nasılsın Doktor Çalak?
Merhabalar, merhabalar.
Umarım iyisindir.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
سپاس دەکەم. ئەتوو کوی؟
Koya aksanıyla konuşalım mı?
Çok şükür ben de iyiyim.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Evet. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Adın gibisin. Meslektaşlarından duyduğuma göre gerçekten adın gibi enerjik ve heveslisiniz.
Çok şükür iyiyim. Çok yaşa, çok yaşa.
Okay. <clears throat> You have an E D P of thirteen, one three.
Bugün e, Mahmedov adında bir hastamız var. on gün önce kalbinin sol tarafını ameliyat ettik. Sol atar damarı tıkalıydı. Yeterli kan akışını sağlamak için ameliyat ettik ve ona stent taktık. Şimdi kalbinin sağ tarafından ameliyat olmak için burada. Bu tarafına da iki ila üç stent takılması gerekecek.
هاتوومەتە مەیامی.
Miami'ye geldim.
مەیامی لە ناوی ڕووبارێکەوە هاتووە کە ناوی مەیامی، ڕووباری مەیامیە.
Miami ismin şehrin içinden geçen nehirden, yani Miami Nehri'nden alıyor.
ئەو ئەویش ناوەکەیان لە ناوی خێڵێکەوە هاتووە کە جاران لێرە ژیاون.
Bu nehrin ismi ise bir zamanlar burada yaşayan Miami isimli yerli bir kabileden geliyor.
ژمارەی دانیشتوانی ئەم شارە
Kentin nüfusu dört yüz kırk iki bin kişi.
چوار سەد و چل و دوو هەزار کەسە، کەچی ژمارەی گەشتیارانی لە ساڵێکدا زیاتر لە بیست و چوار ملیۆن کەسە.
Ancak kenti yıllık olarak ziyaret eden turist sayısı yirmi dört milyondan fazla. Miami dünyadaki en önemli turizm merkezlerinden biri.
ئێرە خەونی گەشتیاری جیهانیە.
Doktor Çalak, klinikte günde kaç hastayı muayene ediyorsunuz?
Haftanın bir günü klinikte çalışıyorum ve o gün en fazla on dört ile on yedi arası hastayla ilgileniyorum.
Peki kaç saat burada kalıyorsunuz?
Sabah sekizden akşam dört ile iki buçuk kadar.
Yani sabah sekizden on dörde kadar mı?
on dört ile on sekiz hasta. Aşağı yukarı.
sekiz saat yani. Kürdistan'da sizin gibi tıp fakültesinden mezun olan Kürt doktorlarımız var. Ama onlar üç saat içerisinde veya aynı zaman diliminde seksen hasta ile ilgileniyorlar.
Evet. Evet. Evet.
altmış veya yetmiş hasta ile ilgileniyorlar.
Öncelikle doktorun hastayı yeterince değerlendirmesi, durumunu incelemesi ve tedavi veya test için bir plan oluşturması için gereken süreyi düşünmeliyiz.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Doktor Çalak çok yetenekli bir doktor olmasına rağmen tıbbi konularda görüşlerini verirken alçak gönüllü ve diplomatik davranıyor. Bunca yıllık deneyimin ardından henüz yeni bir hastanın durumunu iyi bir şekilde anlayabildiğini ve doğru tedavi sağlayabildiğini kendinden emin bir şekilde söylüyor. Sen ilahi ilhamla veya vahiy ile bile günde seksen hastaya bakamazsın. Bu mümkün değil. Zulüm olur.
Bir hastanın kendisine uygulanan ameliyatın ne olduğunu bilmesi çok önemli. Çoğu zaman bir hasta taburcu olduktan sonra kendisine ne oldu diye sorulduğunda bazı sağlık sorunlarım vardı, doktor tedavi etti diyor. Bu nedenle hastanın nasıl bir tedavi gördüğünü bilmesi çok önemlidir. Tedaviden bir hafta sonra hastalarımla bizzat ilgileniyorum. Gerçekleştirdiğimiz çalışmaları kendilerine anlatıyorum. Damar tıkanıklığı ameliyatı olmuşsa ultrasonla taranmış damar tıkanıklarını göstererek tedavilerine ve diyetlerine uymanın sonuçları konusunda onları uyarıyorum.
Sabah hava açıktı. Pürüzsüz bir gökyüzü, güneşli ve sıcaktı. Şimdi ise aynı günün akşamı ve aynı şehirde şiddetli yağmur yağıyor. Neden? Çünkü burası Miami.
Merhabalar. Nasılsınız? Bu hasta son birkaç aydır Covid on dokuz ile mücadele ediyor ve iyileştikten sonra hiperventilasyon yaşadı. Bugün sağ kolundaki ana arterden ameliyat oldu. Ameliyat sorunsuz geçti. Damarlar temizlendi ve artık tüm atar damarlarında yeterli kan akışı sağlanıyor. Ayrıca kolesterol tedavisi ilaçları kullanıyordu. Ancak artık son derece sağlıklı arterlere sahip.
It's mine. Thank you. Thank you. Thank you. Eh.
Evet, şimdi bir fast food yemeği sipariş ettik. Çok çabuk hazırlandı. Bu yemekle ilgili biraz bilgi paylaşayım. Çocukların beyninde peptit brain activity adı verilen bir bölüm var. Yani peptit beyin aktivitesi. Bu aktivitenin görevi nedir? Beyindeki duygusal tepkileri, hızlı tepkimeleri, anıları saklama ve hatırlama kapasitesi. Bu üçünden sorumlu. Son araştırmalara göre hazır yemekler her türlü beyindeki peptit aktivitesinin azalmasından doğrudan sorumlu. Yani bunu yiyen çocuğunuz duygusal tepkilerden uzaklaşıyor, robotlaşıyor. İkincisi, öğrenme yeteneği yavaş yavaş azalıyor. Ve üçüncüsü, hafızası giderek zayıflıyor. Yani sırf fast food istedi ve siz de kırmadınız diye çocuğunuzun beynine ve aslında geleceğine yavaş yavaş zarar veriyorsunuz. Bu da gelecekte kalp hastalıkları, obezite, diyabet ve kanser gibi başka sorunlara da yol açabilir. İşte bu yüzden bunu yemiyorum.
Öncelikle Kürdistan halkına en içten selamlarımı gönderiyorum. Ben David Sane, Carilion Kliniği'nin kardiyoloji bölümü müdürüyüm.
Doktor Çalak'ın yıllardır hayalini kurduğu bir haberi var bugün. Profesör Doktor David Sane ile işbirliği içerisinde kendisine açıklayacağız. Tüm uzmanlar, özellikle de Doktor Çalak için son derece güzel bir haber. Hadi tepkisine ve mutluluğuna şahit olalım.
Size bugün çok önemli bir haberim var. Dün öğlen rektörümüz sizin profesör unvanı aldığınızı söyledi.
Oo, çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Teşekkürler.
Hak ettim bunu kesinlikle.
That's as high as we go, uh, full professor. <laughs>